Evet, şu anda kendi yerimi gösteriyorum. Sizlere hemen görüyorsunuz, çıkayım. Şu bu arada şuranın altı da boş, görüyorsunuz. Buradan buna basıyoruz. Böyle. Buradan böyle üzerine görüyorsunuz. Hemen çıkacağım videoyu durdurup. Bu arada ağacın üstünde arkadaşlar. Ağaç çok uzun ama burada da boks torbamız var. Yumruk atıyormuş gibi düşünün. Hadi hadi hadi. Neyse onu bırakalım. Hemen. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerekiyor. Hemen az bir dakika. Evet, şu anda az bir şey daha çıktım. Oradaydım. Buraya geçtim. Biliyorsunuz ayaklarımı. Şimdi buranın üstüne oturup sizlere öyle göstereceğim. Kolumda böcek vardı. Bu arada arkadaşlar cidden görüyorsunuz çok müthiş bir yer. Şu an üstünde kayak tahtası var, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda da kamyon geçti. Neyse hemen bir videoyu tekrardan durdurup şu an üstüne çıkacağım. Cidden arkadaşlar şu an yapılışını da göstereyim. Şimdi bakın mesela şura var ya. Heh, netleyelim. Şurada bunu böyle altıma minder koyuyordum. Babam gel aldı. Onun için ben de böyle bu şey neydi, kasa odunu buldum. Yakmak için. Ama ben çaldım. Şöyle bakın şuraya böyle oturtturdum. Şuraya da oturtturdum. Görüyorsunuz. Durun şöyle yapayım. Buraya da oturtturdum. Diğer tarafa da oturtturdum. Arkadaşlar şurada değişik bir şey var. Hemen durun göstereyim sizlere de. Şurada çivi falan var. Çiviyi çaktım. Yani çivi üzerinde kendiliğinden vardı. Hiçbir şey göremiyorum. Göremiyorum. Neyse arkadaşlar tekrardan durdurayım, çıkayım, sonra tekrar sizinle. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan oturdum. Bu arada şu odun ne diye sorabilirsiniz. Buradan arkadaşlar iş yaparken kamerayı alabilir miyim bilmiyorum. Şu anda elimde telefon var. Kendimi de göstermem gerekirse gösteremem. <laughs> Cidden arkadaşlar neyse şakalar burada bir kenara bırakalım. Böyle görüyorsunuz üstüne oturuyorum, kalktım. Evet tekrardan oturdum şöyle. Evet arkadaşlar şöyle yeşillikler içerisinde bir yer. Yukarılarda falan pek bir şey görünmüyor da. Arkadaşlar bazı yerlerde de şöyle üzüm gibi bir şey bitiyor. Bakalım gösterebilecek miyim? Hatta durun arkadaşlar bir tane koparayım. Elime koyayım. Öyle netleyip göstereyim. Bakın.
Geldi. O telefona baktım da oraya Şey, Tezesini al ya. Yani daha yere suyun camına bakan daha zor.
Dur arkadaşlar, netlemiyor. Neden? Netle. Netle. Netle lan. Heh, böyle şeyler var arkadaşlar cidden. Hop. Neden böyle şeyler var? Bunları şimdi bir iki ay daha geçtikten sonra yiyeceğim.
Bu elbiseyi
Bakın şurada arkası var. Şöyle ağaçlar da bitiyor. Aa, karınca. Karınca kardeş çuf çuf çuf. Karınca kardeş çuf çuf çuf. Neyse karıncayı da bırakalım arkadaşlar. Bunu da kusura bakmayın, sizler için çıkardım, sizler için. Atıyorum. Hemen atıyoruz. Attık gitti. Hemen oturduğumdayız. Şimdi şurada daha net göstereyim bak. Bakın hatta çiğ neredeydi? Evet arkadaşlar bakın. Şeyi görebildiniz mi? Her şey şu olsun. Arkadaşlar böceğe bakın. Arkadaşlar cidden ya yemin ederim. O kadar küçük böcekler bak. Az önce kolumun şurasında bir böcek vardı. İnanamazsınız arkadaşlar. Cidden çok acayip fazla küçüktü. Çok küçüktü, çok küçüktü, çok küçüktü. Neyse arkadaşlar onu da buna bırakalım. Şurada gördüğünüz gibi odun tahtamız. Oha görüntü ne oldu? Neyse bozuldu lan, ne oldu? Değişmiş olur. Neyse arkadaşlar onu da bırakalım. Gördüğünüz gibi tahtamız var. Aslında yerimiz var. Altta da zaten göstermiş olduğum gibi sorunlar bak tarlası biraz alta kalmış. Ama şuradan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Tam bakın şurada. Neyse onu da bırakalım. Ve kendime göstereyim. Ha. Evet arkadaşlar, kötü olmuşsa kusura bakmayın pozum. Sizler için bir şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Allah sinek sinek uç. Evet arkadaşlar. Yaprak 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 yaprak. Yapraklar can. Can mercan yapraklar.